Evet, kimse şu an itibarıyla küresel olarak olan her şeye, hiçbir şeye bir şekilde
The U S is an important player in economy, engine of growth. Uh, so we, we take all these developments very seriously.
açık duruyor. Dolayısıyla şu an itibariyle biz de bütün bu gelişmeleri
When it comes to Turkey, first of all, we don't think
ciddiye alıyoruz ve Türkiye olarak biz hedef ülkelerden bir tanesi olduğumuzu düşünmüyoruz.
uh, simply because if you look at last two decades, U S exports about cumulative eighty billion dollars of trade surplus vis-a-vis Turkey.
Çünkü son yirmi yıla baktığımız zaman Amerika Birleşik Devletleri, yani kümülatif olarak baktığımız zaman seksen milyar dolarlık bir fazla oluşturdu ve bu aslında yüz milyar doların biraz aslında biz burada aslında açık tarafında değiliz.
When you add services, it's well over one hundred billion dollars. So, so we're not on the deficit list. That's number one. Number two, our exports to U S make up zero point four percent of U S imports, so really nothing by global standards.
Bu ilk konu. İkinci olaraksa A B D tarafına yapılan ihracat aslında A B D ithalatının yüzde sıfır nokta dördünü oluşturuyor. Dolayısıyla bu aslında küresel standartlara kıyasladığınız zaman çok yüksek değil.
And thirdly, we are already subject to high tariff status, meaning we're not treated preferentially by the United States.
Üçüncü olaraksa biz zaten şu anda yüksek tarife statüsündeyiz.
And therefore, we are unlikely to become a target economically.
Dolayısıyla bütün bunların hepsi bizi ekonomik olarak bir hedef hale getirmiyor.
Politically, you know, we've got some differences when it comes to some regional issues, but I don't think that would justify, um, you know, trade restrictions.
Siyasi olaraksa biraz aslında bölgesel konulara geldiğimiz zaman bazı farklılıklarımız var ama bu bence şu an itibariyle ticaret tarafını etkileyecek bir durum oluşturmayacak.
Uh, speaking of, you know, overall global protectionism and trade fragmentation, I can tell you that while Turkey is not immune, we are relatively more resilient.
Ve genel olarak küresel korumacılıktan bahsettiğiniz zaman ya da fragmentasyondan bahsettiğiniz zaman Türkiye tabii ki her ne kadar bu konulardan etkilenmeye açık olsa da daha dirençli olacağını düşünüyorum.
Let me explain just, uh, briefly. First of all, uh, sixty-two percent of our exports go to countries that we have free trade agreements.
Yani bence bizim ihracatımızın, şunu söyleyeyim, yüzde altmış iki oranında bizim zaten serbest ticaret anlaşması o yaptığımız şirketlere gidiyor.
So sixty-two percent is largely insulated. Number two, about three quarters of our exports goes to immediate neighborhood, meaning European Union, Middle East, North Africa, Central Asia, where we have, where we are close, meaning nearshoring, and where we have friends, meaning friendshoring.
İkinci olaraksa bizim burada özellikle bölgesel tarafa gittiğini görüyoruz. İşte Avrupa'ya, Kuzey Afrika'ya, Orta Doğu'ya, yani nearshoring dediğimiz tarafta. Ama tabii ki biz bir taraftan da dost ülkelerle, yani friendshoring de yapıyoruz.
So it's three quarters of our exports are insulated, roughly speaking.
Dolayısıyla burada yani zaten ihracatımızın üçte biri bu konuya bu, bu anlamda yapılıyor.
Finally, when you look at Turkish economy, domestic demand matters more than the exports.
Ve sonrasında üçüncü olarak da baktığınız zaman şunu da söyleyebilirim, yani belki de direkt olarak diğer Doğu Avrupa ülkeleri ya da Asya ülkeleri kadar açık değiliz.
I mean, we are relatively not as open as some of the Asian or Eastern Central European counterparts. I mean, exports of goods to G D P is roughly about twenty percent.
Çünkü orada yani yüzde yirmi oranında bir ihracat potansiyelimiz var ki bu da aslında ihracatları bizi daha az kırılgan hale getiriyor.
That doesn't really qualify us as, you know, a meaningful source of vulnerability through exports. We do would, we, we, we do want to boost exports because we think this is key to rebalancing long-term and, and, and achieving sustainable growth.
Ve biz tabii ki ihracatımızı arttırmak istiyoruz. Çünkü bu aslında bir şekilde uzun vadeli büyümeyi destekleyecek bir gelişme gibi duruyor.
It has been a major I think, um, our heavy reliance on Eurozone growth is, you know, an issue.
Peki Avrupa'daki zayıflık nasıl bir durum? Evet, yani Euro bölgesine, e, oradaki büyümeye bağımlıyız ve bu bir problem ve umuyoruz ki Avrupa oradaki yapısal sorunların bazılarını çözebilir.
We hope that Europe can address some of the structural issues. But let's face it, um, I think when you take a long-term perspective, I think globally we're stuck with about three percent growth, and there are downside risks to that.
Ve yani şunu da unutmayalım. Şu anda yani uzun vadeli perspektife baktığınız zaman sanıyorum ki işte küresel olarak yüzde üç civarında bir büyümeyle başlıyorsunuz ve burada aşağı yönlü riskler var ve bunun sebepleri de çok açık.
The reason is simple. Um, protectionism is one area that we have just covered.
Çünkü burada aslında örneğin işte korumacılık, bundan bahsettik.
Uh, the other thing is high global indebtedness.
Ve bir taraftan da küresel anlamda çok büyük borçluluk oranları var.
Turkey has relatively low indebtedness, but globally, debt to G D P ratio is three hundred twenty-six percent, while Turkey, this is total debt indebtedness, is about ninety-five percent.
Türkiye'de bu göreceli olarak daha düşük ama işte diğer ülkelerde baktığımız zaman daha yüksek borçluluk oranları var.
Demographics globally, except Africa, is becoming unfavorable.
Yani demografik olarak küresel çap, çapta Afrika haricinde biraz daha sıkıntılı bir pozisyona geçiyor gibi duruyor.
In Turkey, we still have a window of opportunity of another fifteen to eighteen years before we, we, we hit the demographic wall.
Biz hala işte önümüzdeki on beş ila on sekiz yılda biraz daha fırsatlarla karşılaşacağız gibi duruyor demografik sıkıntılar karşımıza çıkmadan önce.
And another key is, issue is, is conflicts, tensions.
Ve bir taraftan da tabii ki bölgesel tansiyonlar var ve bizim bölgemizde de bunlar epeyce yaşanıyor.
Uh, we have plenty of that in our region. So I think the prospect of a more stable, peaceful neighborhood, Turkey would benefit most.
Dolayısıyla biraz daha, daha istikrarlı, daha barışçıl bir
Why? Because we're very good at manufacturing.
ortam dediğimiz zaman Türkiye bundan çok büyük fayda sağlayabilir.
We're pretty good at tourism, reconstru-, I mean, construction.
Çünkü imalatla alakalı çok iyiyiz, turizmde iyiyiz, inşaatta iyiyiz.
So we would benefit from a relatively more stable neighborhood.
Dolayısıyla genel olarak daha istikrarlı bir ortamdan çok büyük fayda sağlayabiliriz.
Do you see an economic, economic opportunity for Turkey, uh, with the reconstruction efforts in, in Gaza, in Syria?
Peki acaba Türkiye için nasıl ekonomik fırsatlar görüyorsunuz? Gazze'de ve Suriye'de yaşanan yeniden yapılandırma süreci sizce nasıl etkileyebilir ve aynı zamanda bunun mali etkileri olacak mı?
How do you account for it? Do you, is there gonna be a you know, fiscal impact? What, what opportunity do you see there?
Nasıl fırsatlar görüyorsunuz?
I think, uh, we're looking forward to, you know, uh, an end to all these conflicts.
Bence şu an itibarıyla bütün bu çatışmaları çok yakından takip ediyoruz ve Türkiye buradaki yeniden yapılandırma sürecinden çok iyi çıkarımlarda bulunabilir.
Uh, we would benefit tremendously from reconstruction because Turkey is very strong when it comes to construction. In fact, in the Global League of Contractors, we're only second to China.
Yani küresel anlamda baktığımız zaman işte Çin'den sonra gelen ikinci sıradayız inşaat tarafında dediğimiz zaman.
We've completed about, roughly speaking, well over twelve thousand projects in hundred thirty-seven countries, you know, a value at value of about half a trillion dollars.
on iki binden fazla projemiz var. Yüzden fazla ülkede gerçekleşen inşaat projesi ki de bu da aslında yarım trilyon dolar anlamına geliyor.
So we're well positioned to get involved or to help with reconstruction in Ukraine, in Libya, in Yemen, in you know, Lebanon, in Gaza, in Syria.
Ve biz bu anlamda iyi bir noktadayız. Hem Ukrayna'da, Libya'da, Yemen'de, Lübnan'da, Gazze'de, Suriye'de, bütün her yerde bu buralarda yapılan projeler olduğunu bu buralarda yer alabiliriz.
So across the board, yes, absolutely. But we don't want really conflicts. Conflicts, you know, are not good for anyone involved or anyone in the neighborhood.
Ama biz buradaki sorunları istemiyoruz. Yani sorunların yaşanmasını, komşularımızın bunları yaşamasını istemiyoruz.
We've been negatively affected by all these conflicts. And therefore, you know, the ideal situation is that, you know, we move to a more peaceful Coexistence.
Bütün bu yaşanan çatışmalardan biz olumsuz etkilendik ve buradaki ideal durum şu olurdu. Yani daha barışçıl bir ortama geçmemiz olurdu.
Well, given we're talking about the outlook, and you've got the U S president who's coming in and talking about stability in the region, could that be a tailwind?
Peki şimdi görünümden bahsederken A B D Başkanı istikrardan bahsediyor bölgede.
Do you see tailwinds for Turkey from the geopolitical winds that are blowing here?
Bu bir şekilde aslında jeopolitik tarafla ilgili olarak nasıl etkileşimler olabilir?
Absolutely. I think if Trump delivers on his agenda of, you know, uh, you know, cre- I mean, creating more peaceful, uh, global environment, we would benefit, we, I mean, Turkey would benefit most, simply because we've had more than our fair share of conflicts in this region.
Evet, Trump gerçekten de ajandasındaki gelişmeleri hayata geçirebilirse, daha barışçıl bir ortam, küresel bir ortam yaratabilirse biz tabii ki Türkiye olarak bundan en çok fayda sağlayan ülkelerden bir tanesi oluruz. Çünkü biz zaten bölgede ciddi anlamda bir şekilde çatışmalara maruz kaldık.
That's number one. Number two, as I said, we are well positioned. I mean, look, if you look at manufacturing value add in Turkey relative to per capita G D P, we're ahead of Germany.
Bunlardan etkileniyoruz. Ve aynı zamanda mesela imalat değerine baktığınız zaman, yani e, Almanya'ya kıyasladığınız zaman kişi başına düşen milli gelir anlamında Almanya'dan öte duruyoruz.
Okay, when it comes to economic complexity, we're not there, meaning we need to move up the value chain.
Yani biz aslında orada biraz daha değer zincirini yükseltmemiz gerekiyor.
But stability in the region suggests that we could sell more, we could attract more tourists, and we could build more.
Ama bölgedeki istikrara bakınca biraz daha fazla satabiliriz, daha fazla turistleri kendimize çekebiliriz ve daha fazla inşa edebiliriz.
It's really no-brainer. Plus, I think Turkey's geopolitical importance is quite clear now, because we've got strong historic backdrop.
Yani bu aslında çok basit. Aynı zamanda buna ek olarak Türkiye'nin coğrafi avantajı gerçekten de çok açık. Çünkü yani tarihsel olarak baktığınız zaman bizim pozisyonumuz, coğrafi pozisyonumuz gerçekten kritik.
Um, our location is, is, is critical, but also we invested very heavily in defense industry.
Aynı zamanda savunma sanayine de bir taraftan çok ciddi yatırımlar yapıyoruz.
Last year, we were the world's eleventh largest exporter of defense industry equipment.
Geçen yıl savunma e, malzemeleri anlamında dünyada on birinci sıraya geldik bunların ihracatı tarafında.
So there is deterrence element, but there is also, um, you know, export opportunities.
Burada da bir ihracat fırsatı var.
So again, that's not our preferred path.
Ya tabii ki bu bizim tercih ettiğimiz nokta değil.
You know, we would like to see less conflicts, less tensions.
Daha az çatışma görmek, daha az gerilim görmek istiyoruz bölgede.
This would serve us better, but if the current state of affairs, you know, you know, is sustained, I think Turkey would still be in a pretty decent position.
Bu bize daha çok fayda sağlayacaktır. Ama eğer mevcut koşullar bu şekilde olursa aynı zamanda Türkiye bence gerçekten iyi bir noktada olabilir.
Since you talk about export opportunities, let me ask you about a question that has been on exporters' minds, and that is the valuation of the currency.
Evet, ihracat fırsatlarından bahsettiniz. İhracatçıların kafasında olan bir soruyu sormak istiyorum ki bu da aslında para, kurla alakalı.
How sustainable do you think it is for the Turkish lira to enjoy this level of appreciation?
Sizce ne kadar sürdürülebilir Türkiye'nin, T L'nin bu seviyelerde bir kura sahip olması?
I'm not gonna go into debate of, you know, valuation of, of lira.
Evet, şu anda T L'nin değeri konusunda herhangi bir tartışmaya girmeyeceğim.
I mean, fundamentally, there are different perspectives, and it depends on which base year you take, but I'm not gonna go down that path.
Çünkü burada farklı perspektifler var. Ve burada tabii ki hangi noktaya gideceğinize göre değişebilir ama ben şimdi bununla tam olarak bir yorum yapmak istemiyorum.
But let, let me provide you with some color. Um, last year, current account deficit was roughly about zero point seven percent of G D P, one of the best, you know, performance or one of the best outcomes in, in, in the last few decades, considering that we still maintained a modest growth.
Ama birkaç bilgi verebilirim. Geçtiğimiz yılın cari açığına baktığımız zaman yüzde sıfır nokta yedi civarındaydı gayri safi yurt içi hasılaya kıyasladığınız zaman, ki bu da aslında son birkaç on yıldır karşımıza çıkan en iyi durumdu ve buna rağmen bir şekilde ılımlı bir büyümeyi de yapmayı e, sağlayabildik.
So current account deficit is not an issue. So structurally, at least, we're not yet faced with significant fallout from real exchange rate appreciation.
Yani şu anda yapısal olarak en azından çok büyük bir sıkıntı yaşamıyoruz şu an itibariyle T L'deki e, hareketlerden.
Number two, we started the year reasonably well. I know there is a bit of, uh, upward trend in imports, But export performance has been strong, despite the fact that our core markets remain stuck with low growth.
Evet, bir taraftan da İthalat tarafında yukarı yönlü bir hareket var ama ihracat performansı da iyi gitti ki bu bir şekilde bizim en önemli pazarımız olan Euro bölgesinin biraz daha e, işte İngiltere, İtalya, Almanya, bu ülkeler çok iyi olmamasına rağmen ihracat performansımız iyi oldu.
I mean, think about it, our core markets are Germany, U K, Italy. You know, so when you look at these markets, they're not doing that well. And that means the fact that Turkey continues to boost its exports suggests that we are actually gaining market share in Europe.
Dolayısıyla yani bize şunu söyleyebiliriz. Aslında bir şekilde Avrupa'da pazar payımızı artırmamız gerekiyor ve bir analiz yaparsanız ve Türkiye'nin ihracat tarafındaki Euro bölgesinin ithalattaki payına bakarsanız bizim burada yüzde üç nokta
In fact, if you do an analysis and look at the share of Turkish exports in Eurozone imports, our share has gone up from roughly about, you know, uh, three point three, three point five percent to about four percent. So we're gaining market share.
üç nokta beşten yüzde dört seviyesine geldiğini görüyoruz.
That actually suggests that competitiveness is not an issue yet.
Yani bize şunu gösteriyor aslında rekabetçilik tam olarak bir e, mesele değil.
I know that's not how exporters think, and I respect their view, but, you know, we continue to look at, you know, uh, how best fundamentally we can move the country forward.
Yani evet, ben biliyorum, farkındayım. İhracatçılar bu şekilde düşünmüyor ve onların bu düşüncelerine saygı duyuyorum. Ama biz hala temel olarak ülkeyi nasıl ileriye taşıyabiliriz buna bakıyoruz.
Taking, taking their view, though, Turkey has, has experienced bouts of volatility in the currency before, and what we've seen in the past is an appreciation has been followed by quite a quick depreciation.
Evet, peki yani Türkiye bir şekilde daha önceden bu kurdaki oynaklıktan etkilendi ve daha önceden gördüğümüz durumda mesela çok sert bir değer kaybından sonra
What, what makes this time different?
Well, good question.
yükseliş olmuştu.
Um, most emerging markets,
Peki burada nasıl bir fark var? Evet, güzel bir soru bu.
they every now and then they experience boom and bust episodes.
Çoğu gelişmekte olan ülke
It's not unique to Turkey.
yani bu gibi durumlar yaşayabiliyor. Bu sadece Türkiye'ye has bir durum değil.
Having said that, the, the key one really is structural transformation and productivity.
Ve bunu söylemişken şunu söyleyebilirim ya, buradaki en önemli şey yapısal dönüşüm ve üretim.
If you go back to, let's say, the last episode, disinflation episode, relative to nineteen nineties, total factor productivity in the first decade of the current ruling, uh, governing party, you know, we had forty percent of growth attributable to total factor productivity compared to a mere ten percent in nineteen nineties.
Ve mesela en son dezenflasyon sürecine baktığınız zaman bin dokuz yüz doksanlarla kıyasladığınız zaman burada özellikle işte hükümet harekete geçtikten sonra gördüğümüz, yani o zamanki üretimi kıyasladığınız zaman çok ciddi anlamda bir artış oldu bin dokuz yüz doksanlara kıyasladığınız zaman.
So really, this time around, the key would be delivery on structural adjustment.
Ve dolayısıyla şu anda yani yapısal olarak dönüşümü destekliyoruz ve bu noktada işte dijital dönüşüm, yapay zekaya hazırlık, yeşil dönüşüm ve sanayi dönüşümü, değer zincirlerinin artması, bütün bunların hepsi çok kritik gelişmeler listemizde yer alan.
And that's where digital transformation comes in, A I preparedness comes in, uh, green transformation comes in, industrial transformation comes in, moving up the value chain. All of these are some of the critical items on our list in terms of delivery beyond just monetary policy, fiscal policy.
Ve bu sadece para politikası ya da mali politika değil, bunların ötesinde yani şu anda farklı bir durumdayız ve umuyoruz ki biz daha önceden o ilk on yılda hayata geçirdiklerimizi biraz daha hayata geçirebiliriz.
So what is different this time around? Hopefully, we can mimic what we did in our first decade. In the first decade, uh, we've had lira stay stable in nominal terms for almost a decade.
Nasıldı? Nominal anlamda neredeyse on yıl boyunca sakin olan, sakin yatay seyreden bir kur vardı.
At that time, there were also complaints, but can Turkey continue to create value?
Ve Türkiye değer yarattıkça ve Aynı zamanda işte son yirmi yılda Türkiye'nin gayri, küresel gayri safi hasılaya kattığı oran da yükseldi.
I mean, Turkey's share of global G D P for the twenty years has gone up from about zero point seven percent to one point one percent. That means there is a relatively strong performance. You could come up with the same set of data for exports.
Dolayısıyla burada da güçlü bir performans var. Aynı zamanda aynı veri setini ihracat tarafında da gözlemleyebilirsiniz.
So I think there is an achievement. The last decade, uh, through two thousand twenty-three, twenty-four, it was a difficult decade for Turkey.
Bence bu önemli bir başarı. Son on yıla baktığımız zaman işte iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört bunlar Türkiye için aslında zor bir süreçti.
Uh, a lot of geopolitical developments that had significant implications.
Bölgede çok fazla etkisini gördüğümüz, olumsuz etkisini gördüğümüz jeopolitik tansiyonu yükseldiği oldu.
Domestic political, you know, shocks, such as a coup attempt. So you cannot really, um, you know, look at lira's volatility independent of all these developments.
Aynı zamanda bir darbe girişimi yaşandı, yurt içinde de sıkıntılar vardı. Dolayısıyla T L'deki buradaki volatiliteye baktığımız zaman aslında bunlara bağlı olduğunu da görebiliyoruz.
I think looking ahead, there is a, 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 a strong program.
Ve önümüzdeki döneme baktığımız zaman çok güçlü bir program var.
It's a disinflation program, but also it's a program that entails, you know, a comprehensive transformation.
Bu bir dezenflasyon programı. Ve aynı zamanda öyle bir program ki çok kapsamlı bir dönüşümü de içeriyor.
So I can't really tell you, you know, in terms of, uh, we don't have a, a, an exchange rate target, but all I can say is that this calls for convergence, real convergence, and typically real convergence stories like Turkey, uh, you could bank on real exchange rate depreciation lasting as long as the program delivers.
Dolayısıyla ben şu an itibariyle size tam olarak bir hedefimiz yok, yani bir kur hedefimiz yok. Ama şunu söyleyebilirim ki gerçek anlamda Türkiye'nin şu anda yazdığı hikaye gibi, yani mesela burada biraz daha kurda yükselişi tolere edebilirsiniz.
And right now, the delivery is there. It's not perfect, okay?
Program hayata geçtikçe, programın işe yaradığını gördüğünüz sürece.
It never is, because we don't really have a perfect world.
Tabii ki yani mükemmel bir dünyada yaşamıyoruz.
But I can tell you that there are more opportunities going forward.
Dolayısıyla mükemmel bir ortam yok kur anlamında. Ama önümüzdeki dönemde daha fazla fırsat olacak.
And I think there's better prospects both for Turkey and hopefully for, for lira.
Bu hem Türkiye hem de umuyoruz ki lira için çok daha iyi fırsatlar olacak.
Well, you precipitated my question because I was gonna ask you a question to, to sort of end our discussion.
Aslında şunu da sormak istiyordum size burada konuşmamızı bitirirken.
Um, thank you for the very holistic discussion. But what I did wanna say is that, you know, many traders were getting, I see traders were getting involved in Turkey in the front end, doing the carry trade.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum bu konuşma için. Ama şunu da merak ediyorum. Yani şimdi döviz tarafında işlem yapanlar, yani işte orada mesela bütün bunların hepsi Bloomberg tarafından da takip ederken orada bazı taktiksel fırsatlar var.
We've been writing more on Bloomberg about how people are moving further down the bond curve, buying into duration. So there are, I guess, some tactical opportunities. What do you say to the investor community out there who are thinking about a long-term play on Turkey?
Burada yatırımcılara ne söylersiniz? Uzun vadeli düşünen yatırımcılar için Türkiye hakkında neler söylersiniz?
And to go back to what you were saying, at the turn of the century, there was a lot of optimism about the direction of growth, about the potential for convergence.
Ve aynı zamanda işte pek çok farklı büyümenin tarafında pek çok iyileşme var.
What is the pitch now for the long-term investor?
Acaba burada neler söylersiniz? Yani uzun vadeli yatırımcılara neler söylersiniz?
Well, uh, the pitch is simple. Uh, of course, we're trying to lure F D I, so typically that's what would be the pitch for.
Türkiye'yi nasıl burada pazarlarsınız? Evet, biz tabii ki doğrudan yabancı yatırımları biraz daha gelmesini istiyoruz.
Uh, first of all, this is a sizable market.
Ee, önceliğimiz bu.
The depth of the market, the size of the market always matters.
Ya bu tabii ki şunu söyleyebilirim. Burada çok büyük bir piyasa, piyasanın büyüklüğü, piyasanın derinliği, bu gerçekten çok önemli.
This is one point three trillion dollars G D P as of last year.
bir nokta üç trilyon dolarlık bir gayri safi yurt içi hasıla var.
Uh, when it comes to purchasing power parity, this is one of the top global economies.
Satın alım paritesine baktığınız zaman Türkiye en büyük ekonomilerden bir tanesi.
I think it was eleventh or twelfth, uh, ranking globally. Uh, eighty-five million, uh, if you include, you know, Syrian refugees, It's close to ninety, you know, eighty, eighty-eight, eighty-nine million population.
Sanıyorum ki dünyada ya on bir ya on ikinci sırada. seksen beş milyar kişi var ve işte Suriyeli göçmenleri de kattığınız zaman seksen sekiz doksan milyar milyonluk bir nüfustan bahsediyoruz.
So this makes Turkey a sizable market. That's number one. Number two, we've got a good infrastructure.
Dolayısıyla yani bir taraftan altyapımız çok önemli.
We've invested very heavily in infrastructure, whether you talk about railways, ports, roads, airports.
Altyapıya çok fazla yatırım yaptık. İşte hem hava yolları, karayolları, tren yolları.
So if anyone invests in this country, they can bank on pretty uh, decent infrastructure.
Yani bir şekilde buraya doğrudan yaban, yatırım yapmak isteyenler özellikle altyapı tarafında çok sıkıntı olacaktır.
Uh, human capital is our strong side. Every year, you've got nine hundred sixty-one thousand university graduates, three hundred thirty-five thousand uh, graduates from vocational and technical schools.
Aynı zamanda insan sermayemiz çok güçlü. Her yıl pek çok fazla sayıda üniversite mezunu veriyoruz, teknik okullardan mezunlar veriyoruz.
So we're up there at the top.
Dolayısıyla yani bir taraftan küresel, bir taraftan büyüme performansına baktığımız zaman çok zayıf değildi.
Growth performance hasn't been poor. We don't look at last year and this year. If you take, you know, roughly speaking, twenty, twenty-five years, real G D P growth rate is close to five and a half percent.
Hem geçen yıl hem bu yıla baktığınız zaman. Yani son yirmi beş yılda iyi bir büyüme performansı gördük ve gelişmekte olan ülkeler, diğer gelişmekte olan, olan ülkeler, ülkelerle kıyasladığınız zaman iyi bir performans var.
And relative to our peers, this is pretty good performance. Uh, uh, so when you look at the bigger picture, I think um, this is a, an important energy corridor.
Dolayısıyla büyük resme baktığınız zaman bir taraftan çok iyi bir enerji koridoru.
There's abundant energy because, you know, some countries are suffering.
Enerji anlamında bol bir ülke, çünkü bazı ülkeler gerçekten sıkıntı içerisinde bu anlamda.
And so, you know, geopolitical, geostrategic, I think importance or position matters.
Jeopolitik, jeostratejik ve pozisyonlanma, bunların hepsi çok önemli.
Uh, the fact that we are still open and we are still seeking F T As, I think all of this suggests that Turkey could be a good destination.
Ve bizim hala çok açık olmamız ve tabii ki bunun hala doğrudan yabancı yatırım almamız, bunların hepsi gerçekten Türkiye'yi iyi bir pozisyona alıyor ve işte finansal olarak da gerçekten de çok önemli, yani Türkiye'yi iyi bir pozisyona sokuyor.
Now, when it comes to financial investments, I think there's a very good case that could be made, a compelling case for financial investors to extend maturities, yeah, simply because there's a disinflation story.
Finansal yatırımcıların da aynı zamanda burada uzun vadeli yatırım yapmaları için. Çünkü yani sadece dezenflasyon hikayesi bile bunu destekleyici olabilir.
And so, uh, while I can understand local banks shying away because in the short term it implies negative carry trade, uh, because the cost of funding in the short term, because of disinflation program, is very high relative to immediate, you know, near-term returns on, on your bond portfolio.
Ve ben aslında yerel bankaları anlayabiliyorum. Biraz daha çekimser davranıyorlar. Çünkü kısa vadede negatif bir carry trade olabilir. Çünkü fonlama kısa vadede yüksek. Çünkü dezenflasyon programı, yani kısa vadede getirilerin biraz daha tahvil tarafındaki portföyünüzü kısalttığını görebiliyorsunuz.
But if you are able to tap, uh, and you know, invest in, in the long end of the curve with the disinflation, I think there's a compelling case to extend maturity.
Ama genel olarak yani getiri eğrisinin uzun tarafına bir yatırım yaptığınız zaman dezenflasyon programı ile beraber gerçekten çok iyimser bir süreç olacak gibi duruyor.
Equities, again, I mean, I'm not an equity strategist here, but I would say that disinflation programs
Hisse stratejileri de tabii ki önemli. Ama burada dezenflasyon programı
argue for multiples expansion, because disinflation means sustainably high, strong growth rate in the medium long term.
aynı zamanda çarpanların da artmasına sebep olacak. Çünkü bu bir şekilde orta ve uzun vadede daha yüksek büyüme olacak ve bu da tabii ki daha az, daha düşük bir risk primi oluşacak.
And that would suggest also lower required rate of return, lower risk premium. So I think if you look at the big picture, whether you're a financial investor, whether you are a, you know, corporate, uh, uh, Whatever decision maker, I think there's a compelling case for Turkey.
Yani burada büyük resme baktığınız zaman bir finansal yatırımcı olsanız da bir kurumsal bir karar verici olsanız da bence Türkiye için gerçekten de çok güzel bir hikaye var.
I know it's been tough, but always it's important to look ahead rather than back.
Evet, zor olduğunu biliyorum ama her zaman şu anda önümüze bakmak gerçekten çok önemli.
We have a program, it is working, it's broadly on track, and we are delivering.
Bir programımız var ve bu işe yarıyor.
Well, you've given me some questions for the panel I'm gonna do later with our fixed income and equity investors.
Çoğunlukla e, içeride ve aslında panel için sonrasında bana çok güzel fikirler verdiniz.
So thank you for helping me out on that one.
Çok teşekkürler bana yardımcı olduğunuz için.
Everybody, Minister Şimşek, thank you so much.
Her Sayın Şimşek'e çok teşekkür ediyoruz.
Thank you so much. Thanks for your time. Thank you.